Fatih'te Laleli'nin arka sokaklarındayız. İkbal Sokak'ta bir cami karşılıyor bizi. Katip Sinan Camii. Pek alışkın olmadığımız bir görüntüsü var. Kubbenin yanında bir tabut var. Peki tabutta kim yatıyor? Neden kubbenin yanında?
Vallahi ben burada yabancıyım, bilmiyorum.
Bilmiyorum. Oradaki tabut hakkında devamlı gelip çekim falan yapıyorlar ama hiç öğrenemedik. Hani oradaki tabut niye orada duruyor?
Yok, maalesef bilmiyoruz ya.
bin dört yüz doksan altıda ikinci. Beyazıt'ın Matbah-ı Amire yani mutfak katipliğini yapan Katip Sinan, hayır için bu camiyi yaptırmış. Kısa zaman sonra vefatıyla sevenlerini üzmüş. Katip Sinan'dan geriye yaptırdığı bu cami ve rivayete göre bıraktığı vasiyeti kalmış. Ölürsem beni mezara değil, caminin kubbesinin yanına bırakın demiş. Üzgün halk vasiyete uymamış. Katip Sinan'ı caminin hemen yanındaki mezarlığa defnetmişler. Olaylar bundan sonra başlamış. Cenazenin ertesi günü namaz kılmak için camiye gelen halk, Katip Sinan'ın mezarının boş olduğunu fark etmiş. Tabut tepede, kubbenin yanındaymış. Şaşkın halk tabutu yeniden mezara taşımış. İkinci gün camiye gelenler aynı manzarayla karşılaşmışlar, anlam veremeyip Katip Sinan'ı tekrar mezara defnetmişler. Üçüncü gün tabut çevredekileri yine kubbenin yanında karşılamış. Çevre halkı vardır bir hikmet deyip bu defa tabutu yerinden oynatmamış. Rivayet mi denir, hikaye mi, hurafe mi, hikmet mi? Takdir sizlerin. Tabut o günden bugüne caminin tepesinde, kubbenin yanında. Fatih'te kubbesinin yanında tabut olan camiyi sorunca Katip Sinan Camii gösteriliyor şimdilerde. Tarihte önemli bir özelliği daha var. Katip Sinan Camii, İstanbul'un fethinden sonra yaptırılan ilk Türk camisi. Tabuta dokunulmadığı gibi caminin otantik yapısı da korunuyor.